Her gün alsat yaparak para kazanamazsınız. Geneli Mart ve Nisan ayında olmuştur. Yani ana yükseliş. Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu sizlere fan tokenlerin hangi aylarda hangi yükselişleri yapabilir, bunlarla ilgili biz fan tokenlere girdiğimizden bugüne kadar ne gibi yükselişler yaşandı, işte ne gibi paralar kazandık, işte hangi ayda alınır, hangi ayda satılır, bunları sizlere aktarmaya çalışacağım hep birlikte. Şimdi arkadaşlar fan tokenler bildiğiniz gibi işte futbol kulüplerinin bir firmayla anlaşıp işte çıkartmış oldukları bir fan token, hani token camiasına girerek işte kripto para dünyasına adım atmış oluyorlar. Tabi kulüplerin kendi borsaları da var. İşte borsada hisse senetleri de var. İşte şimdi kripto camiası, hani kripto paralar da hani dünyaya entegre olduğu için de futbol kulüpleri de ve bunu hani daha önceden keşfeden 3-5 tane CEO bu şekilde bir girişimde bulunuyor. Fan tokenler bu şekilde başlıyor. İyi mi oldu? İyi oldu. Güzel oldu. Şimdi fan tokenler şöyle diyebilirim. Bu videoyu izleyen herkes büyük ihtimal fan tokenler ne zaman gerçek yükselişine başlayacak? Bunu bekliyor. Hepimiz bekliyoruz. Şimdi fan tokenlerin bir döngüsü var arkadaşlar. Bu döngüyü yakalayanlar ve bütçesi de uygun olanlar ve ihtiyacı olmayan bir parayla girdilerse bu piyasaya, mutlak 30 sene çalıştıktan sonra devletin size vermiş olduğu emekli ikramiyesi gibi ikramiyeleri 12 ay içerisinde kazanabilirsiniz. Şimdi diyenler olabilir, ya işte biz girdik kazanamadık. Doğru, siz yanlış noktadan girmişsinizdir ve bir senede bekleseniz yanlış noktadan girdiğiniz için daha uzun süreler beklemeniz gerekebilir. Fan tokenlerin bir döngüsü var. İşte dolar bazında, TL parite bazında ben yaşadığımı ve yaşanabilecekleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle diyeyim. Fan tokenler işte transfer döneminde söylentiyle ve gelebilecek kaliteli bir transferle fan token hızlı bir şekilde 1x, 2x, 3x 24 saatin içerisinde gerçekleştirebilir. Çünkü ufak bir meblağ para girdiğinde bile dolaşım arzının kısıtlı olduğu fan token hızlı bir şekilde değer kazanabiliyor. Ve transferlerden hariç de derbilerde, derbilerden sonra galibiyetlerde, işte şampiyonluk yarışına girdiğinde yükselişler zaten gösteriyor.
Bu yükselişleri de görüyoruz. Ama ay olarak da yükseliş ayları vardır. 7. 8. aylarda yükselişler gerçekleştirir. Ondan sonra 7 ve 8. ayda neden yükselişler gösterir? Şampiyonluğunu ilan ettikten sonra hızlı bir şekilde %100 düşüşler olur ve işte Mayıs ve Haziran ayında şampiyonluğunu ilan etti. Fiyat düşmeye başlıyor ve Temmuz ve Ağustos aylarında da hareket başlıyor, geri yükseliş. Çünkü niye? Zaten bir değer kaybettiydi. Ondan sonra transfer dönemleri başlıyor. Hızlı bir şekilde değer kazanıyor. Ondan sonra geri bir düşüş başlıyor hafiften. Ondan sonra geri bir toparlama başlıyor Eylül ayında. Ondan sonra da en önemli olan, yani liglerin başladıktan sonra ikinci yarı, liglerin ikinci yarısından sonra en büyük yükselişler genelde, yani şu an grafiklerle uğraşmayayım diye size grafikleri paylaşmadım. Büyük yükselişlerin geneli Mart ve Nisan ayında olmuştur. Yani ana yükselişlerin. Ben bir iki tane şöyle kendim göz gezdirdim yine. Yani ben biliyordum zaten. Fan tokenlerin bütün geçmişine baktığımız için. Yani birden fazla fan token'i incelediğimde genelde Mart ve Nisan ayında güzel yükselişler yapıyor. Yani bu yükselişleri yakalayanlar mutlak güzel, yani 1x'ler 2x'ler alabilir. Ve hani girmiş olduğu fan token de hani nasıl diyeyim, şampiyonluk yarışından kopmamış, birinci, ikinci, üçüncü, işte UEFA'ya gidebilecek, ondan sonra Şampiyonlar Ligi'ne gidebilecek takımlarsa zaten güzel yükselişler gerçekleştiriyor. Bunlar zaten Mart ve Nisan ayında görebilirsiniz. Mart ve Nisan ayından sonra ne oluyor? Mart ve Nisan ayından sonra güzel yükselişler yaptıktan sonra son işte şampiyonluk yarışında 4 hafta 5 hafta kala artık şampiyonluğa gittikten sonra CEO'lar genelde arzını yükselterek, insanların bir beklentisi var işte şampiyon olacak yükselecek, şampiyon olunca yükselecek. Halbuki genelde son şampiyonluklarda gördüğümüz kadarıyla şampiyonluğa gelmiş takım artık yükselmiyor. Şampiyonluğa giderken mesela diyelim ki Paris Saint Germain'den örnek verelim. Geçen sene şampiyonluğa giderken 240 bandındaydı son haftalarında. İşte 240'tan 230, 220, 210, 200, 198, 100 diyerek düştü. Hatta ben o geçen sene 200'den 60 TL'ye kadar indiğini biliyorum. 60-68 TL'lere indi. Oradan 24 saatin içerisinde geri 200 TL'ye çıktı. Yani hani bu sanırım Nisan'ın son haftası yaşandıydı. Çok iyi hatırlıyorum. Yani hatta o dönemde hani Paris Saint Germain çok inceliyordum yakından. Hızlı bir şekilde değer kaybetti, hızlı şekilde değer kazandı. Ama 240 TL'ye nasıl geldiydi? Mart ve Nisan ayında geldiydi.
Yani çoğu fan token güzel yükselişlerini Mart ve Nisan ayında yapar. Burada tabi Nisan ayından sonra şampiyonluğa gittiği için ben artık Mayıs ayında fan tokenlerle ilgili sadece gözlemlerim. Şampiyonluğunu ilan etmiş fan tokenler düşüşüne gerçekleştirdikten sonra Mayıs'ın sonu, Haziran'ın başı gibi yavaştan fan tokenleri toplayıp yine Temmuz ve Ağustos aylarında satıp işte baştan almak için güzel zamanlar beklerim. Hani yıl içerisinde yapmamız gereken bu. Mart ve Nisan ayında fan tokenlerden çıkıp kenarda beklemek. Şampiyonluğunu ilan ettikten sonra da çok büyük düşüşler gösteren fan tokenleri de işte yani transferler dönemine yaklaşmadan gözlemleyip tespit edip ona göre fan token topladığımız takdirde bu yıl içerisinde çok güzel paralar kazanabiliriz. 4x'ler, 5x'ler kazanabiliriz. Çok rahat. Ama benim fan tokenlerle ilgili sizlere şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar ben kripto para camiasına girdiğimde her zaman söylüyorum. Piyasada öyle çok fenomen yoktu. İşte Mehmet Hamdi Bol vardı bir tane anlatan. Alp Işık vardı. Onun haricinde hiç kimse yoktu YouTube'da. Hiç kimse anlatmıyordu. Biz Bitcoin ile ilgili yani genelde yurt dışı kaynaklarından çeviri yaparak hani Bitcoin nedir diye öğrenmeye çalışıyorduk. Burada benim gözlemlediğim, şimdi bu benim kendi şahsi görüşüm, yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi fan tokenlerinde böyle hani herkesin fark ettiği gibi herkes fan token almıyor. Nasıl diyebilirim? Yani hani halkın %90'ı, yani Türk halkının %90'ı dünya çapında fan tokenlerle ilgileniyor. Benim tahminlerime göre yani bu gitgide ilerleyen günlerde, ilerleyen yıllarda fan tokenlere ilgisi artacak insanların. Çünkü eskiden bu kadar altcoin de yoktu. Ben bu piyasaya girdiğimde yalan söylemeyeyim de hatırladığım kadarıyla yani 1000 tane altcoin yoktu yani. 800 altcoin vardı. Şu an belki de 10 milyon tane var. Hiç bakmadım. Yani CoinMarketCap'e girmeyeli uzun bir süre oldu. Hiç girmiyorum yani. Yani şöyle diyebilirim. Yani ilerleyen dönemlerde fan tokenlerde işte CEO yanlış şeyler yapmazsa ne yapması gerekiyor? Fan tokenlerin değerlenmesi ve güzel bir yatırımcı bulması için ve alanın yatırımcının satmaması gerekiyor. İlk önce stake olayı gelmesi lazım. Yani. Ve Alex'in fan token piyasaya sürmeden önce ya da takımların elinde de fan token var. Kitli fan token. Ya sürmeden önce yani nasıl diyeyim işte yakım politikasını ve işte arzı arttırma politikasını yani 10 yıllık periyotlar bir şeklinde 10 yıla yayarak Demesi lazım. Mesela diyelim ki 2024 yılının Kasım ayında işte 1 milyon adet Paris süreceğim. O güne kadar sürmeyeceğim. Ya da işte 2025'in 2026'nın Ocak ayına kadar hiçbir fan tokenin arzını, dolaşım arzını arttırmayacağım demesi gerekiyor. Ya bunlar, bu tarz şeyleri yaptıktan sonra ben fan tokenlerin dünya çapında daha çok yatırımcı çekip ve daha çok yüksek yerlerde görebiliriz. Şu an görmüş olduğumuz gibi yani hani 10 doların altında fan tokenler ki bunları hak etmiyor. Dünyanın en iyi futbol takımları, en iyi futbolcuların olduğu fan tokenler 5 dolarlarda, 6 dolarlarda geziyor. Yani ben buraları hak etmediğini düşünüyorum. Yani hiçbir amacı olmayan altcoin'ler, hiçbir görevi olmayan, yalandan çıkmış altcoin'ler bile neredeyse en iyi, dünyanın en iyi futbolcuların bir araya geldiği futbol kulüplerinin tokenlerinin üstünde duruyor. Bu da beni aslında üzüyor. Yani çünkü fan tokenler daha güzel yerlere hak ediyor. İlerleyen dönemlerde 2025, 2026, 2030 bantlarında bu fan tokenlerin artık böyle hani işte benim kendi tahminim 100 dolarların üstünde olacağını tahmin ediyorum. Çünkü dünyanın her yerinde daha fazla kitleye ulaşacağını düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Çünkü ben Litecoin'in, mesela Litecoin kaç dolarda? 90 dolar, 100 dolar bandında 300 dolar, 400 dolar gördü. Ben Litecoin'in 0.10 sent olduğu, 15-20 sent olduğu dönemi de biliyorum. Yani o günden bugüne Ethereum aynı keza. Ethereum da o şekilde. Yani nasıl oraya yatırımcı geldi, işte yatırımcısının artması ve projelerinin güzel gitmesiyle birlikte ne oldu? İşte çok güzel yerlere geldi. Ben CHZ ağındaki ve Binance ağındaki fan tokenlerin çok güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Tabi burada ne? İşte CEO'nun hata yapmaması, işte CEO'nun artık hani işte böyle insanlara hani mal kitlemek, yukarıdan işte arz arttırarak elindeki parayı alma politikalarını bıraktığı takdirde bunları görebiliriz. Bugünkü videomuz bu şekilde oldu. Fan tokenlerde şimdi kırmızılar gözüküyor. Görmüş olduğum şu an ekranlarımda baktığımda işte Barcelona %12 haftalıkta değer kaybetmiş. Paris Saint Germain %6 değer kaybetmiş. Manchester City %9 haftalıkta bunlar değer kaybetmiş. Arsenal %5. Yani gözlemlediğimde kırmızı bir tablo var. Yeşil bir tablo yok. Tabii şu an bu videoyu buraya kadar izleyenler işte ne zaman fan tokenlerin günü geliyor, ne zaman yükseliş gerçekleştirecek? Arkadaşlar yükselişe çok yakın kaldı. İşte Mart ve Nisan ayında fan tokenlerle ilgili çok güzel yükselişler gerçekleştireceğiz. Hep birlikte Mart ve Nisan ayında neler yaşayacak hep birlikte her gün video çekerek bunları size anlatmaya çalışacağım. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese çok teşekkür ederim.
Hepinizin para kazanmasını istiyorum. Çünkü hani aslında bu piyasada para kazanmak çok kolay. Sadece sabırlı ve doğru noktadan girmeniz gerekmekte. Oradan girdikten sonra çok güzel yükselişler gelir. İşte birinizi iki, birinizi üç yaparsınız ve çekilir beklersiniz. Her zaman ürün almanıza da gerek yok. Uygun noktadan aldığınızda işte Mart, Nisan aylarında sattığınızda çok güzel elinize paralar geçer ve acele etmez Haziran'da da topladığımızda Temmuz ve Ağustos'ta da sattığımızda yine çok güzel paralar geçer. Yıl içerisinde iki kere alıp iki kere sattığımız takdirde emin olun 30 sene çalışıp da emekli ikramiyesi alıp da işte bunu nereye kullanacağım diye düşünmektense 12 ayın içerisinde sadece iki kere alıp satmak size çok güzel paralar kazandırabilir. Şunu unutmayın. Geneli Mart ve Nisan ayında olmuştur. Yani ana yükselişlerin. Ben bir iki tane şu her gün al sat yaparak para kazanamazsınız. Mutlaka hata yaparsınız. Ne kadar çok al sat yaparsanız o kadar çok hata yaparsınız. Söylediğim gibi yıl içerisinde en fazla yapacağınız iki kez alıp iki kez satmak. Onu da doğru noktadan alıp doğru noktadan satmak. Hepinize hoşça kal. Bir dahaki videoda yarın görüşmek üzere. 27 Şubat Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kal.